Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Piyasalara baktığımız zaman bugün bir miktar geri çekilmeler olduğunu görmektesiniz. Zaten bu durum arkadaşlar bizim her zaman konuştuğumuz bir olay. Yani kimsenin şu anda panik yaptığını ben düşünmüyorum. Çünkü dostlar bu piyasalara, kripto para borsalarına cuma günü diğer borsaların kapanmasıyla birlikte para giriyor. Ve özellikle pazar sabaha karşı da bu giren para diğer borsaların açılmasıyla birlikte de bir miktar çıkış yapıyor. Bundan dolayı da biz genelde cuma günleri yükseliş görüyoruz. Pazar günleri sabaha karşı da ve pazartesi günü de genelde düşüş görmekteyiz. Şu anda gördüğümüz bu düşüşler de bana göre bundan kaynaklı. O yüzden herhangi bir korkuya, paniğe gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi hemen verileri incelemeye çalışalım arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman dün gece haftalık bazdaki mumun kapanışı geldi. Ve beklediğimiz şekilde arkadaşlar 59.000 seviyesinin üstünde geldi. Yani haftalık bazda tekrardan bir ATH noktası kırıldı. Yeni bir zirve kapanış yapılmış oldu. Bu durum Bitcoin adına oldukça olumlu arkadaşlar. Bana göre şu anda Bitcoin'de 70.000 dolar bandının kapısı açıldı. Ben Bitcoin'in o seviyeleri görmesini bekliyorum. Bu durum Bitcoin'e kesinlikle bana göre olumlu yansıyacaktır diye düşünmekteyim. Onun dışında daha kısa vadelere baktığımız zaman da günlük bazda da bir ATH yapabilirsek Bitcoin daha da güçlenecektir diye düşünüyorum. Şuradaki mumların iğnesine baktığınız zaman da bakın tam olarak ATH noktasından satış yediğini görüyorsunuz. Günlük bazda ATH noktamız da arkadaşlar yaklaşık olarak 61.500 dolar seviyesini göstermekte. 4 saatlik bazı geçtiğimiz zaman burada takip ettiğimiz bir ters oba formasyonu vardı hatırlarsanız. Ve bu boyun kısmı hacimli bir mumla kırılmıştı. Ve bu kırılımı gördükten sonra da arkadaşlar geri çekilmelerin botlar ve algoritmalar tarafından toplanacağını konuşuyorduk. Şu anda boyun noktasına kadar 60.000 dolar bandına kadar gelen geri çekilmeler toplandı. Şuradaki mumları görüyorsunuz arkadaşlar. Boyun seviyesine geldiği yerlerden alıcısını buldu. Bugün gün içinde gelen harekete baktığımız zaman da tam olarak arkadaşlar 60.000 dolar seviyesinden alıcısını bulduğunu görmektesiniz. Şimdi burada 4 saatlik bazda gözüme çarpan bir ikili tepe var açıkçası. Burada bakın net bir ikili tepe var. RSI'ye baktığımız zaman da RSI de bu durumu destekliyor. Yani burada iki tane eşit tepe görmekteyiz. RSI'ye baktığımız zaman da bir düşüş söz konusu. Bana göre çok fazla bir riski yok. Çünkü arkadaşlar bulut noktasından çok fazla uzak noktada olmadığımızdan dolayı ben aşırı bir riski olduğunu düşünmüyorum. Geri çekilmelerde ilk destek noktası buradaki ikili tepeye göre boyun noktası olacaktır. Zaten orası 60.000 noktasına geliyor. Eğer ki 60.000 doların altında bir kapanış görürsek de burada baş miktarı kadar düşüş gelmesini bekleriz.
Yani normalde derinliği alıp yukarıya koyuyoruz. İkili tepede de arkadaşlar derinliği alır aşağıya koyarız. Bu da bizi ortalama olarak 58.500 seviyesine kadar götürüyor. Ama bunlar bana göre küçük hesaplar arkadaşlar. Yani bunlar böyle kısa vade trade yapanlar için bana göre yukarıda Bitcoin'in hedefi günlük bazda diyeyim, orta vadede diyeyim, yani 70.000 dolar bandı olarak gözükmekte. Ben çok fazla böyle olaylarla ilgilenmiyorum arkadaşlar. Yani buradaki bu ikili tepeyi görsem bile ben şu anda elimde herhangi bir satım falan yapmıyorum. Yani saatlik bazdaki olaylar çok fazla ilgimi çekmiyor diyeyim. Şu anda arkadaşlar Bitcoin'de durumlar bu şekilde. Şimdi buradan geçiyorum dolar endeksine. Dolar endeksinde son durum nedir? Dolar endeksine baktığımız zaman bugün de aşağı yönlü bir açılış geldi. Dolar endeksinin günlük bazına baktığımız zaman şurada bir gap olduğunu görüyorsunuz. Gap'ler genelde doldurulur arkadaşlar ve şu anda tam olarak bir destek noktasında diyebiliriz. Bakın buradaki daha önce karşımıza direnç olarak çıkan nokta şu anda geri çekilmede karşımıza destek olarak çıkmasını bekleyebiliriz. Bundan dolayı buralardan dolar endeksinde yukarıya doğru bir tepki gelmesi gayet normaldir. Yani burada bir tobo yapıp da düşebiliriz. Burası sol omuz, işte baş kısmı sağ omuz şeklinde düşebiliriz. Şu anda tam olarak bir destek noktasında. 4 saatlik bazına baktığımız zaman da bakın burada zaten ufaktan dip oluşum sinyallerinin geldiğini görüyorsunuz. Eşit dipler mevcut 4 saatlik bazda. RSI'ye baktığımız zaman da ufaktan tırmanıyor arkadaşlar. Bu yüzden günlük bazda buradan bir tepki gelebilir. Eğer ki burada yukarıya doğru bir hareket görürsek Bitcoin'e düşüş görürüz. 4 saatlik bazda o yüzden dolar endeksinde buradaki ikili dip bozmak oldukça önemli arkadaşlar. Eğer ki altında bir kapanış yaparsak buradaki ikili dip bildiğiniz gibi bozulacak. Gördüğümüz en dip seviyesinin altında bir kapanış yaparsak. Ama şu anda yapacak gibi durmuyor açıkçası. Ben şu anda dolar endeksinin hem 4 saatlik bazdaki buradaki uyumsuzluğundan dolayı hem de günlük bazda bir destek noktasında olduğundan dolayı arkadaşlar buradan bir tepki almasını beklerim şahsen. Buradan bu tepki gelirse de bu Bitcoin'e tabii ki negatif olarak yansır. O zaman da arkadaşlar 4 saatlik bazda buradaki ikili tepe, yani 4 saatlik bazdaki Bitcoin'deki ikili tepe de çalışmış olur. Ama dediğim gibi yani bulut noktasından çok uzak seviyelerde olmadığımızdan dolayı ben öyle aşırı bir düşüş beklemiyorum. İlk etapta 60.000 dolar bandı, altında da 58.500 dolar bandı karşımıza destek olarak çıkacaktır. Zaten burada buluta değdikten sonra da uyumsuzluk hedefine ulaşmış olacak arkadaşlar. O yüzden Bitcoin'e yatırım yapan arkadaşlar hem Bitcoin'in 4 saatlik bazdaki bu grafiğini incelesinler hem de dominans, özür diliyorum, dolar endeksindeki 4 saatlik bazdaki o dip oluşumlarını izleyebilirler. Onun dışında altcoin'lere gelelim. Altcoin'lere baktığımız zaman Total 2 verisinde yükseliş devam ediyor. Gün içinde 920 seviyesine kadar yükselişler geldi arkadaşlar. Zaten 1000 seviyesi Total 2 verisinde minimum olarak gelmesini beklediğimiz noktaydı.
Şu anda yavaş yavaş bu hedefe doğru gittiğini görmektesiniz. O yüzden 4 saatlik bazına falan baktığımız zaman da şu an aşırı alım bölgesinde tam olarak 70.000 noktasında olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Özellikle burada 4 saatlik bazda 70.000 noktasından sekerse, yani aşırı alım bölgesine yerleşirse zaten her defasında yeni zirveye gittiğini göreceksiniz. Bu da altcoin'ler adına oldukça olumlu bir durum. Ama burada eğer ki 70.000'in altında sarkar, yukarıda 70.000 noktası karşımıza direnç olarak çıkarsa o zaman Bitcoin ile birlikte bir miktar biz de düşeriz arkadaşlar. Altcoin'ler de bir miktar düşebilir. Ama şu anda böyle bir durum söz konusu değil ve genel olarak baktığımız zaman da hem günlük baz olsun hem 4 saatlik baz olsun arkadaşlar gayet güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Minimum olarak bana göre 1000 seviyesi burada gelecektir arkadaşlar. Yavaş yavaş hedefe doğru gidiyoruz. Yani dominansa baktığımız zaman da dominans da bizim bu durumu destekliyor. Haftalık bazı kapanışlar bakın şuradaki destek noktasının altında gelmeye başladı. Direnç noktasının altında gelmeye başladı. Bu da ayrıyeten olumlu bir durum bana göre dominansta. Bu yüzden altcoin'ler adına bence korkulacak bir durum yok. Dominans verileri de dediğim gibi gayet güzel. Hem 4 saatlik bazına bakıyoruz. Burada tekrardan aşırı satım bölgesine geçtiğini görmektesiniz. Günlük bazına baktığımız zaman da burada düşüş devam ediyor arkadaşlar. Bana göre dominansta minimum olarak şu anda 53 seviyesi gelecektir diye düşünüyorum. Bakın haftalık baza baktığınız zaman zaten şuradaki destek noktası diyebiliriz bu seviyeye. 53 noktasına kadar minimum bir geri çekilme. 53'ün de altında kapanışlar yaptığımız zaman zaten kademeli olarak arkadaşlar burada 49 ardından da 36 noktalarına kadar geri çekilmeler olacağını görüyoruz. Ama şu anda zaten gün ve gün analiz yaptığımızdan dolayı en yakın destek noktası 53 seviyesi. O yüzden buranın takibinin önemli olduğunu düşünüyorum. Onun dışında genel olarak altcoin'lere baktığımız zaman arkadaşlar şu anda ufak tefek zayıflamalar gözüme çarpıyor açıkçası. Günlük bazına, Ethereum'un günlük bazına baktığımız zaman bakın burada ufak bir zayıflama var. Onun dışında EOS'a falan baktığımız zaman da burada küçük RSI'de düşmeler olduğunu görüyorsunuz. Ya bunlar tamamen Bitcoin ile alakalı durumlar arkadaşlar ve dolar endeksi. Yani burada elinizdeki coin'in dolar bazında grafiğine bakmaktansa bana göre Bitcoin'deki 4 saatlik bazdaki o ikili tepeyi ve özellikle dolar endeksindeki 4 saatlik bazdaki dip oluşumlarını takip etmek bana göre daha mantıklı. Yani şu anda bu zayıflamalarla birlikte bir miktar daha piyasa düşebilir ama çok fazla bir düşüş beklemiyorum açıkçası. Öyle %20, %30 tarzında bir düşüş beklemiyorum. Ama saatlik bazlarda böyle küçük zayıflamalar var. Özellikle burada Bitcoin'i takip etmek bence daha mantıklı. Çünkü Bitcoin düşerse arkadaşlar altcoin'ler de düşer. Fakat burada bir ezilme olmaz. Yani Bitcoin ne kadar düşüyorsa biz de o kadar düşeriz. Özellikle buradaki ikili tepenin bozulması bana göre oldukça önemli. Ve bununla birlikte de dediğim gibi dolar endeksindeki 4 saatlik bazdaki buradaki dip. Eğer gördüğümüz en dip seviyenin altında bir kapanış yaparsak, yani 92'nin altında bir kapanış yaparsak kendisini aşağıya doğru bırakır. Fakat buralardan tepki alması bana göre muhtemel arkadaşlar.
Yani bunlardan kaynaklı da yarın da belki bir miktar daha piyasayı kırmızı görebiliriz. Ama arkadaşlar çok panik yapacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ben kendim de herhangi bir alım satıma falan bulaşmıyorum arkadaşlar. Onun dışında şu anda piyasada gördüklerim bu şekilde arkadaşlar. İzlediklerim de bu şekilde. Dediğim gibi teker teker altcoin'leri incelemek istemiyorum. Çünkü şu anda böyle zamanlarda biraz daha piyasayı anlamak, piyasayı analiz etmek bana göre daha doğru. Zaten bunlar pozitife döndüğü zaman, yani beklediğimiz yukarı yönlü hareketler gelmeye başladığı zaman altcoin'leri tekrardan böyle dolar bazında detaylı şekilde inceler, hedefler veririz arkadaşlar. Ama şu anda dediğim gibi özellikle Bitcoin ve dolar endeksini incelemek bana göre daha önemli. Ben de şu anda bunları takip ediyorum. Onun dışında bir banner resmi hazırlıyorum arkadaşlar. Yani kanala girdiğiniz zaman yukarıda gördüğünüz o resimle alakalı eleştiriler geliyor. Ben de açıkçası bu eleştirileri biraz haklı buluyorum. Çünkü çok eski bir resim ve kanalı ilk açtığım zamanlarda böyle amatörce hazırlamıştım. Hala amatörüm ve yani çok fazla bu konularda anladığım söylenemez. Ama şöyle bir şey, yani buna benzer bir şey yapmayı planlıyorum. Şu anda hala üzerinde çalışmaktayım. İşte bakın buralarda klişe lafları koydum. İşte derinliği al yukarıya koy gibi bu şekilde bir şey hazırlıyorum arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde de bunu oraya koyacağım. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar arkadaşlar.